Ee, ne diyorsun?
Vallahi fena birine benzemiyor galiba ya. Ha?
Değil mi? Mütevazi de.
Evet. Asistan ordusuyla gelmedi. Tek başına takılıyor. İyi niyetli de birine benziyor.
Kesinlikle.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Orhan Bey affedersiniz.
Estağfurullah.
Ee, İpek Hanım rica etsem bana hastaneye gezdirir misiniz?
Tabii ki büyük bir zevkle. Vahap Bey, nereden başlamak istersiniz?
Finanstan başlayalım lütfen.
Tabii. Buyurun.
Orhan Bey görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Vahap Bey, size bir e, oda bir de asistan ayarlayalım diyorum.
Yok hayır, ikisi de gerekmez.
E, peki bu şekilde rahat edebilecek misiniz?
Ederim ederim. Zaten benim için böylesi daha iyi. Çünkü ben böyle peşinde asistanlarla gezen falan bir adam hiç olmadım. Böyle şeyleri pek sevmem. Aslında neresi boşsa oda da gerekmez. Ben o müsait olan yerde çalışırım. Hem daha iyi. Bir an önce herkesle tanışmış ve hastanenin düzenine ayak uydurmuş olurum.
Peki nasıl isterseniz.
Ben zaten kendi şirketimde de öyle pek odasında oturan bir patron hiç olmadım. Hep sahada olmak isterim. Hep ekibin yanında olmak isterim. Zaten oturduğunuz yerden iş yapılmaz.
Evet, çok haklısınız. Ancak Vahap Bey, yani hastanelerin işleyişi biraz farklıdır. Karmaşık bir fiziksel yapıya sahip. Biz farklı bir hizmet sunuyoruz. Ee, tam bir şirket gibi olduğu düşünülemez aslında.
Aslında yeri gelmişken söyleyeyim, ben burayı tam da bir şirket gibi düşünüp yönetmek istiyorum.
Nasıl yani?
Yani tam manasıyla bir iş adamı mantığıyla her şeyi idare etmek istiyorum.
Ama Vahap Beyciğim, biz burada bir şey satmıyoruz ki.
Olur mu İpek Hanım? Siz burada sağlık satıyorsunuz. Pazarlaması çok zor olmamalı. Ha siz bu ürünü satmak istemiyorsanız o zaman insanların bu ürünü alıp almaması sizin çok umurunuzda olmaz. Yoksa siz insanların iyi olmasını istemiyor musunuz?
Olur mu öyle şey? Tabii ki istiyoruz. Aslında ben e, başka bir şey kastetmiştim. Buyurun lütfen. Evet, e, Vahap Beyciğim, bu katta doktor katımız.
Hı hı.
Doktorlarımızın odaları var. Aynı zamanda toplantı odalarımız var.
Evet. Hmm. İpek Hanım, bu kim?
E, doktorlarımızdan biri.
Onu anladım da kim? Coşkulu bir arkadaş biraz galiba.
<laughs> Evet öyle. E, Ateş Hekimoğlu kendisi.
Ateş Hekimoğlu.
Evet. Tıbbi tanı departmanımızın başıdır kendisi. Burada.
O nedir?
Nedir? Ee, diğer doktorlarımızın çözemedikleri vakaları çözerler ve onlarla ilgilenirler.
Neden önlük giymiyor?
Ee, biraz farklı biridir kendisi.
Nasıl yani farklı? Herkesin kankası mı? Çok mu seviliyor? <laughs> Olayı nedir?
<laughs> Yani pe- pek öyledir diyemem.
Hayır, neden kendini böyle ayrı takılıyor? Ne ayrıcalığı var?
Vahap Bey, alt üstü bir önlük, gerçekten hiçbir önemi yok. Ateş en iyi doktorlarımızdan biridir. Buyurun.
Hmm.
Burası da mali ve idari işler katı.
Hmm, önemli. Hastanenin kalbindeyiz yani.
<laughs> Evet. Finans müdürümüz Asım Bey'in odası. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Ee, Asım Bey, sizi yeni yönetim kurulu başkanımız Vahap Bey'le tanıştırmak istedim.
Öyle mi? Hoş geldiniz Vahap Bey.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Eğer yardımcı olabileceğim bir konu varsa?
Evet var. Aslında benim e, Asım Bey'den sorup öğrenmek istediğim şeyler var müsaade ederseniz.
Tabii ki. Ben sizi yalnız bırakayım.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok mersi. Görüşmek üzere.
Buyurun Vahap Bey, oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şöyle başlayalım Asım Bey isterseniz. Ee, bir raporlama yapmanızı rica edeceğim. Hangi departman ne kadar kazanıyor, ne kadar o departmana para harcanıyor? Bütün bunları görmek istiyorum.
Tabii. Hangi bölümle başlamak istersiniz?
Ateş Hekimoğlu'nun başında olduğu tıbbi tanı ve tedavi bölümüyle başlıyor.
Hemen.
Bas.
Ateş, önlük giymen gerekiyor.
Kim söylüyor bunu?
Yeni yönetim kurulu başkanımız Vahap Bey.
Vallahi ben Bahamalarda üç ay kebap yapmak da istiyorum beleş. Ama işte insanın her istediği her zaman olmuyor. Ne yapacağız?
Ateş, Allah aşkına uzatma. Giy şu önlüğü, yalvarıyorum sana.
Allah Allah. Ne oldu? Hı? Fırça mı yedik sabah sabah? Ceza mı aldık? Tek ayak üstüne mi durdurdular seni? Ne oldu? Vahap Bey amcayla elektriklerimiz uyuşmadı mı?
Ne alakası var şimdi uyuşmuşuz, uyuşmamışız. Adam kanser araştırmaları için hastanemize on milyon dolar bağışta bulunmuş. Sen de şu önlüğü giyiver, ne olur sanki ölür müsün?
Vay be, kanser araştırmaları. Ne güzel, hastanemiz bu hastaları tedavi etmek angaryasından kurtulacak o zaman. Çok güzel.
Demek istediğim şey bu anlama gelmiyor, çok iyi biliyorsun.
Tam da bu anlama geliyor. Adamın bütün derdi klinik deneyler yapabilmek.
Sen bunu nereden biliyorsun acaba?
Ben bu hastaneyle ilgili her şeyi bilirim. Bu adam bizi kullanacak, göreceksin.
Bu adam hayat kurtaracak Ateş.
Bu etik değil. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Klinik deneyler sonucunda bugüne kadar binlerce insan kurtuldu.
Ya adam hastaları kobay faresi gibi kullanacak.
Allah Allah. İlaç firmaları bunu her gün yapıyor.
Biz ilaç firması mıyız? Ha? Biz hastaneyiz, hastane. Çaresiz hastaları kendileri için kötü, bizim işimize gelen seçimler yapmaya zorlayacağız. Hastaların bakımı aksayacak. Bunu mu istiyorsun sen ciddi ciddi?
Etik mevzuları sen ne zamandan beri önemser oldun?
Sen asıl etik mevzuları ne zamandan beri önemsemez oldun? Hı?
Sen şunu mu demeye çalışıyorsun bana? Yani bir kişiyi kurtarmak için etik mevzular göz ardı edilebilir ama bin kişiyi kurtarmaya çalışırken kötü insan mı oluyoruz, bu mudur?
Bu durum sadece birkaç hastayı öldürmeyecek. Hastaneyi de öldürecek.
Vahap Bey'in senin nasıl bir insan olduğunu anlaması sadece üç saniyesini aldı. Ve ne oldu biliyor musun? Seni sevmiyor. Şaşırdık mı? Hayır. Daha konuşmadınız bile.
Duygularımız karşılıklı. Bir mukabele.
Bugün bütün gün poliklinikte çalışmanı istiyorum. Oradan hiç çıkma, olur mu?
Büyük patrona görünmeyeyim diye beni ayak altından kaldırmak mı istiyorsun? Hı?
Hayır. Ben sadece bir doktor gibi işini yapmanı istiyorum. Şu önlüğü giy.
Önlüğüm yok.
Heh, çay simit değil mi? Benim olması lazım. Alayım. Çok teşekkür ederim. Bir saniye hemen takdim edeceğim ücretini. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.